Beşinci bölüm. Rabıta Örgütü Türkiye'ye nasıl yerleşti? NATO bin dokuz yüz seksen yedi yılında düşman kuvvetleri yeşil renk olarak belirlemişti. Türkiye'yi temsilen Turgut Özal'ın katıldığı toplantıda NATO düşman konseptini değiştirmiş, artık düşman kuvvetlerinin renk tanımlaması kırmızı yerine yeşil olarak belirlenmişti. bin dokuz yüz doksan yılında İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher, İskoçya'daki NATO zirvesinde Doğu blokunun çöktüğünü, artık yeni düşmanın radikal dinci İslam olduğunu açıklamıştı. NATO bu yeni düşmana saldırmakta gecikmedi. Geçen süre içinde NATO İslam coğrafyasında bombalamadık yer bırakmadı. Önce ülkeleri terörize eden radikal örgütlerin varlığı ortaya çıkıyordu, sonrasında NATO'nun kanlı müdahaleleri. A K P'nin görevi Müslüman ülkeleri dış politikayla NATO'ya teslim etmek. İslam coğrafyasında akan kanın baş müsebbiplerinin askeri gücü olan NATO bir kez daha Türkiye tarafından çözümün adresi olarak görülüyordu. Türkiye gittiği her yerde Müslümanlar için kandan ve gözyaşından başka bir şey vermeyen NATO'yu aynı Libya meselesinde olduğu gibi göreve çağırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, NATO liderlerine hitaben Suriye ve Irak'ta bölgesel güvenlik ve istikrarı tehdit eden şiddet ortamına karşı bütüncül bir yaklaşımla kararlı adımlar atılması gerek diyerek NATO'ya yeni işgaller için adeta çağrıda bulunuyordu. Türkiye'nin NATO'dan medet umar hale gelmesi, batağa saplanan ve dost hiçbir ülke bırakmayan yanlış dış politikasını bir kez daha gözler önüne serse de A K P kendi projesi için NATO'yu göreve çağırmaktan bıkmıyordu. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak katıldığı NATO toplantısında dinledik. Erdoğan'ın görevde olduğu süreçte Libya'da, Irak'ta, Afganistan'da, Nijerya'da, Suriye'de yaşanan savaşlarda parmağı yok diyen çıkmaz. O halde NATO'nun bu alanlara müdahale etmesine destek veren Erdoğan'ın neye hizmet ettiğini düşünmemiz gerekiyor. Afganistan'da Ruslar mağlup olmuş ve geri çekilmeye başlamışlardı. Nakşibendi olan Özal'ın NATO'nun yeni düşman konseptine ses çıkartmaması dikkatlerden hiç kaçmamıştı. Bu konsept Suudi Arabistan'a, Rabıta'ya, El-Kaide gibi terör örgütlerine uymuştu. Çünkü Müslümanlık maskesi adı altında yüz binlerce Müslümanın öldürülmesine kapı açılmış oldu.
bin dokuz yüz doksan yılında alınan kararın ardından Çeçenistan, Bosna örneklerinde görüleceği gibi El-Kaide çatışma şeklinde devam eden süreçlere cihat adı altında yerleşti. Ne ile? Suudi rabıta finansmanıyla. Ve küçük sorunlar, küçük çatışmalar, büyük savaşlara, on binlerce insanın ölümüne sebep oldu. NATO, kendi besleyip büyüttüğü El-Kaide'yi hedef alıyorum diye aslında Müslümanları hedef aldı. Kısacası İslam'ı hedef aldı. Çünkü El-Kaide gibi örgütler bu tür savaş konsepti için yetiştirilmiş ve büyütülmüştü. Yaptıkları eylemler basında yer alırken, dehşetengiz görüntülerle servis edilirken, Yüce Allah'ı ve elçisi sevgili Peygamber Efendimiz'i karalayan propagandayı El-Kaide eliyle yaptırmayı başardılar. Yıllar yılları kovaladı, zaman geldi. Hedefteki ülke Türkiye. ANAP iktidarı döneminde temelleri atılan yeşil hücreler uyandırılmıştı. Hücreler bir anda beklenmedik şekilde belediye seçimlerini kazanmıştı. Aslında çok önceden alınmış kararlar, on iki Eylül askeri darbesiyle kuluçkaya yatırılan yapıların devlette güçlenmesini sağlamıştı. Sonrası ise yirmi sekiz Şubat sürecidir. Askerin her müdahalesi nasıl oluyorsa hep bunlara yarıyordu. bin dokuz yüz yetmiş altıda alınan kararlar adım adım uygulanırken birisi on iki Eylül askeri müdahalesi, diğeri yirmi sekiz Şubat süreci olan iki ara dönemden yeşil hücreler güçlenerek ve iktidar olarak çıkıyordu. bin dokuz yüz yetmişli yılların ortalarında Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da kral tarafından özel olarak hazırlatılmış bir otelin konferans salonundaki V I M toplantısını önceki bölümde anlatmıştım. Yani Dünya Müslüman Gençlik Teşkilatı toplantısı. Türkiye'nin iki binli yıllarında İslamcılık markalı kişi olarak ortaya çıkan Recep Tayyip Erdoğan, çoktan İhvan rabıta ekseninde bu görev için hazırlanmıştı. Yani iktidara gelmesi tesadüf falan değildi. Özellikle Koç Holding'in patronu Rahmi Koç'un getirdiği Erdoğan'ın bir milyar doları var açıklamasının üzerinden on beş yıl geçmesine rağmen hiçbir yanıt gelmedi. İşte bu bir milyar dolar Suudi, Vehhabi, El-Kaide ve Müslüman Kardeşler finansmanıdır. Yani legal olmayan bir paradır. Zaten bin dokuz yüz yetmişlerde bu karar çoktan verilmişti. Para iki binlerin başında Erdoğan'a teslim edilmiş olmalıydı.
Buradan geriye bin dokuz yüz seksenlere gidelim. Allah'ım verdikçe veriyor diyenlere. Kendilerini NATO'nun düşman konseptine uygun olarak bir anda iktidarda buldular. Çünkü Müslüman ülkelerde uygulanacak B O P projesi için model olarak en uygun ülke, Rabıta tarafından finanse edilen A K P Türkiye'siydi. on iki Eylül darbesi ile iktidar sahibi olan Turgut Özal, aslında bu başarıyı ortada bırakılmayan siyasete borçlu. Özal, ANAP'ı kurduğunda seçimlere girerken karşısında hiçbir rakip yoktu. Bülent Ecevit, Süleyman Demirel, Alparslan Türkeş, Necmettin Erbakan gibi kitle oylarına sahip liderler siyasetten men edilmiş ve partileri kapatılmıştı. Şimdi şunu anlamak gerekiyor. on iki Eylül öncesinde oluşturulan tablo, askeri darbe sonrasında NATO'nun belirlediği ve Sovyetler Birliği'ne karşı yürütülen Yeşil Kuşak Projesi'nin sac ayağıydı. Şimdi yeni belirlediği düşman olan Müslüman ülkelere saldırabilmesi için onlar gibi düşünen yapıları siyaseten ortaya çıkartıp bu pazarlamayı yapması gerekiyordu. Son otuz yedi yıl zarfında yapılan budur. Yani Müslüman birisinin kapısını İncil elinizde çalarsanız kapı suratınıza kapanır. Fakat elinizde Kur'an ile çalarsanız kapılar ardına kadar açılır. Tıpkı Lawrence gibi. Turgut Özal ve ANAP'ın yarattığı borçlanma ekonomisi ve teröre karşı taviz politikaları bir müddet sonra Türkiye'de siyaset yapanların politika üretmelerini zorlaştıracaktı. Özal'la başlayan borçlanarak yaşamak bugün en iyi A K P tarafından uygulanmakta olup tıpkı Duyun-u Umumiye benzeri duruma Türkiye'yi düşürmüştür. Buna da yabancı sermaye denilerek yeni bir cicili bicili kılıf bulunmuştur. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları tıpkı Osmanlı'nın son yıllarında olduğu gibi borç batağına saplanmıştır. Borç yiğidin kamçısıdır. Borcu verenler kamçıladıkça Türkiye'nin birikimi el değiştirmektedir. Bugün devasa Osmanlı İmparatorluğu'nun borcunun iki katına yakın Türkiye Cumhuriyeti ve vatandaşlarının borcu vardır. Ne hikmetse bu borçlanmayı hep Müslümanlık adı altında siyaset yapanların büyütmüş olması dikkate değer, değil mi? Millilik kavramının yok olduğu, millet kavramının çözülme yaşadığı bu dönem, Türkiye Cumhuriyeti'nin yıkımına, hatta devlet ve millet olarak tarih sahnesinden din uğruna silinme riskiyle karşı karşıya olduğu bir dönemdir. bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde ortaya çıkan sonuç şunu göstermekteydi. Evet, on iki Eylül darbesi A B D'nin isteği doğrultusunda gerçekleştirildi. A B D'nin Yeşil Kuşak Projesi bin dokuz yüz seksen yedi yılında NATO'nun konsept değişikliği ile Kırmızı Kuvvetler yerine yeni düşman Yeşil Kuvvetlere karşı uygulanmaya devam ediyordu. on iki Eylül darbesinin hazırlanması konusunda itham etmek için sadece A B D'nin değil, özellikle Suudi Vehhabi finansmanının dikkate alınması gerekiyor.
Suudi Arabistan'ın stratejik petrol zenginliği ve mali gücü karşısında A B D nazarında daha etkin olduğunu unutmamak gerekiyor. Dönelim on iki Eylül askeri darbesine. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Şeyh Said modelli yurt dışı destekli bölücü Kürtçü isyan adına önderliğini terörist başı Öcalan'ın yaptığı bir terör grubu bin dokuz yüz seksen dörtte silahlanıp dağa çıkarak savaşmaya başladı. on iki Eylül darbesi ve Suudi finansmanlı ANAP hükümetinin Türkiye'ye yıllarca unutulmayacak en büyük armağanı hiç kuşkusuz P K K terörüdür. P K K terörü hala Türkiye'nin gündeminde olup tutuklu terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ın Nevruz açıklamasında dikkat çekici motiflerle din üzerinden bir portre çizmesi gözlerden kaçmadı.